Dün itibariyle e, ilkokul birinci sınıfların uyum eğitimine başlaması süreciyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başladı. Eğitim camiasına, öğrencilerimize ve velilerimize hayırlı olsun diyoruz. Yeni eğitim öğretim yılının e, değerlendirilmesini yapmak üzere Eğitim Bir-Sen Mardin Şubesi olarak bugün bir, bir araya geldik, bir değerlendirme toplantısı yapıyoruz. Tabii eğitim öğretim yılının e, başında var olan e, sorunları dile getirirken e, taleplerimizi de, bu eğitim sorunlarının çözümü için taleplerimizi de dile getireceğiz. Yeni eğitim öğretim yılının başında öncelikli olarak bizim dile getirmemiz gereken en önemli sorunların başında özellikle ilimizde ve bölgemizde var olan öğretmen sorunudur. Şu an Mardin'de üç bine yakın öğretmen açığı bulunmaktadır. Tabii biz öğretmenlerimizin eş birleşmesi olmasın derdinde değiliz. Biz sendikayız, eğitim sendikasıyız. Biz özellikle öğretmenlerimizin ailelerinin birleşmesinin taraftarıyız. Bir araya gelmelerini istiyoruz. Ama bu birleşme illaki batıda olacaktır diye bir şeyin yanlış olduğunu vurguluyoruz. Öğretmen birleşmesi olacaksa, aile birleşmesi olacaksa niye buradaki öğretmen batıdaki eşinin yanına gitmek zorunda kalıyor? Batıdaki eş buradaki öğretmenin yanına geldiği zaman hem batıdaki, batı illerindeki öğretmen fazlası sorunu ortadan kalkmış olur, hem de buralardaki öğretmen açığı giderilmiş olur. Bir bütün olarak düşündüğümüz zaman buralarda bu kadar öğretmen açığı varken, hatta size bir rakam daha söyleyeyim, tamam bizim ilimiz değil ama hemen komşu ilimiz olan Urfa'da on bir bin öğretmen açığı var. Yarın öbür gün eğitim istatistikleri ortaya çıktığı zaman Balıkesir'in, Eskişehir'in, Mersin'in, Nevşehir'in niye eğitim seviyesi Mardin'den, Urfa'dan daha yüksektir diye hesap sorulmasını da kamuoyunun takdirine sunuyorum.
Bu öğretmen açığının bir an önce sona ermesi gerekiyor. Tabii bakanlık bazı çözümler getirmeye çalışmıştır bu öğretmenin sirkülasyonunun önüne geçmek için. Sözleşmeli öğretmenlik, çakılı öğretmenlik dediğimiz sistemler de bu durumda çok fazla iş görmediğini hepimiz birlikte görüyoruz. Yani bir öğretmeni bir bölgede, bir ilde ne yaparsanız edin, yaparsanız yapın, zorla bir yerde tutamıyorsunuz. Bir yasal boşluğunu buluyor, bir yolunu buluyor, bir şekilde gitmek istediği yere gidiyor. Doğu illerinde öğretmen açığının giderilmesinin çaresi olarak zorla, cebren bir öğretmeni bir yerde tutmak yerine biz cezben bir öğretmenin bu doğu illerinde tutulması gerektiğine inanıyoruz. Siz doğu illerinde öğretmenin gitmek istediği, kalmak istemediği illerde öğretmene ekstradan beş bin, yedi bin artık zamanın şartlarına göre neye tekabül ediyorsa ekstradan bir ücret verdiğiniz zaman kesinlikle öğretmen batı illerine gitme üzerine bu kadar ısrarcı olmaz. Onun için biz öğretmen sirkülasyonunun önüne geçilebilmesi için cebren değil, cezben ödüllendirilmesini talep ediyoruz ve bu sorunun çözümünün de buradan geçtiğine inanıyoruz. Son dönemlerde yetkililere de teşekkür ediyoruz. Birçok ilçemizde derslik sorunu neredeyse bitme noktasına gelmiştir. Birçok ilçemizde e, okullar yapılmıştır, derslik sorunu azalmıştır ama yine bazı yerlerde e, hala var olan okullar, derslikler e, halkın ihtiyacını karşılamamaktadır. Özellikle Kızıltepe'de bu sıkıntı hala devam ediyor. Artuklu merkez ilçenin özellikle son dönemlerde kentleşmenin yaygınlaştığı, apartmanların çok yükseldiği bölgelerdeki okullarda da sıkıntı bulunmaktadır. Ve bunun dışında Artuklu'nun özellikle Gökçe ve Ortaköy mahallelerinde hala yoğun bir derslik sorunu bulunmaktadır. Bu sorunun da bir an önce çözülmesini bakanlığımızdan, hükümetimizden talep ediyoruz. Hükümet kanadından bizi biraz üzecek bir açıklama geldi. İşkur tarafından daha önce okullarda çalışılan e, personellerin e, bağlı olduğu T Y P sisteminin toplum yararına çalışma projesinin sona erdiği ile ilgili bir açıklama oldu.
Eğer ki bu İşkur personelleri okullarda çalışmazsa, bu istihdam gerçekleşmezse açıkçası okullardaki hizmetli sayısı çok yetersiz olduğundan dolayı çok büyük bir soruna dönüşecektir. Bazı okullarda hiç yardımcı hizmetler sınıfından kimse yok. Hiçbir yardımcı personel yok. İşkur'dan da bu okullara personel istihdam edilmemesi durumunda bu okulların halini de sizlerin, bakanlığımızın, kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Şimdi siz T Y P sistemini kaldırdığınız zaman, İşkur'dan personel vermediğiniz zaman sorunu, yükü tamamen okul müdürlerine bıraktığınız zaman ne yapabilir okul müdürü, okul idaresi? Son dönemlerde bakanlık bir genelge gönderdi. Norm fazlası öğretmenlerin istihdam edilmesi ve ihtiyaç olan yerlere dağıtılması ile ilgili bir genelge çıktı. Bu genelge bugün itibariyle uygulanırsa sıkıntı oluşturacağına inanıyoruz. Çünkü şu anda okulların norm kadro durumu çok net değildir. Şu anda norm fazlası durumunda olan öğretmenler yarın norm güncellemesi olduğu zaman norm fazlası durumunda olmama ihtimali çok yüksektir. Ertelenme sürecinde olan bir öğretmenlik meslek kanunumuz var. Geçenlerde meclise geldi. Meclisten de tam geçerken bir şekilde bunun ertelendiği duyumunu aldık. Bu da bizi hem eğitim sendikası olarak hem eğitim camiası olarak olumsuz etkiledi. Çünkü bekliyorduk ve beklenti içerisindeydik. Bu en geç Ekim ayı içerisinde, Ekim ayına kadar bu öğretmenlik meslek kanununun bir an önce yasalaşmasını istiyoruz. Öğretmene şiddet bu yasanın içerisindedir. Bu yasanın bir an önce kanunlaşmasını talep ediyoruz. Bu dile getirdiğimiz eğitim öğretim sorunlarının bir an önce çözüme kavuşturulmasını talep ediyoruz. Ülkemizin, milletimizin çok verimli, çok hayırlı bir eğitim öğretim süreci geçirmesini temenni ediyoruz. Eğitim öğretim sürecinin öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve ailelerimize tekrar hayırlı olmasını diliyoruz.